Herkese merhaba tekrardan. Umarım keyfiniz, sağlığınız ve en çok da akıl sağlığınız yerindedir. Bu hayatta en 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 önemli şey o çünkü. En son kaydettiğim podcast'ten sonra artık kendime söz verip bir daha kahve içmeden podcast kaydetmeyeceğim dedim ama tam markete giderken motorun şarjının bittiğini gördüm. Araba da babamdaydı. Geri döndüm ve çay koyup vakit kaybetmeden yeni konudaki ezberimi tazeleyeyim, kayıt alayım ve sonra hemen başlayayım dedim. Bu bölümde bir önceki kayıtta bahsettiğim tehlikeli bücür Julianus'un faaliyetlerine bakacağız. İktidarı çok sürmüyor ama yaptıkları çok etkili oluyor ve imparatorluğun kaderini hem iyi anlamda hem de kötü anlamda değiştiriyor. Bakalım neler olmuş. Boyuna bakmadan bu arkadaşımız neler yapmış. 5 Ekim 361'de Constantius'un ölümünden sonra Julianus Konstantinopolis'in denetimini ele geçiriyor ve bu haç düşmanı arkadaşımızın yaptıkları hasebiyle Hristiyan eğitiminin tam anlamıyla başarılı olamayacağı, çünkü Hristiyan eğitim sisteminin yerleşik ve net çizgileri olmadığı hemen anlaşılıyor. Julianus bir süredir Yunan edebiyatı ve felsefesi konusunda ona rehberlik eden ünlü retorik hocası Libanius'la iletişim halindeydi ve yetişkin yaşamının büyük bölümünde gizlice eski Roma dinine sempati duymuştu. Tabi aklınıza geldiği üzere iş sadece gizli bir sempatiyle kalmıyor ve bir zaman sonra ciddi hamlelere dönüşüyor bu sempati. İktidara tek başına hakim olduktan bir süre sonra artık alenen kendini Hristiyanlığın baş düşmanlarından ilan ediyor Julianus. Hatta bu cesaretli çocuğumuzun dediğine göre vaftizi unutmak istediği bir kabusmuş o derece yani. Ve bu kabustan uyanmak istemiş olacak ki Hristiyan imparatorlar zamanında çoğu kapatılan eski tapınakların yeniden açılmasını emrediyor. Ve hiçbir Hristiyanın edebiyat okutamayacağını, böyle bir eğitim veremeyeceğini söylüyor ve bunu yasaklıyor. Gerçi okuyacak ne var? Pek de bir şey yok aslında. Çünkü daha yerleşmiş bir Hristiyan edebiyatı yok. Yine de bu okuma yasağı onun için önemli tabii ki. Çünkü tüm yönetim görevlilerinin edebiyat okuması zorunlu olduğu için bu doğal olarak tüm Roma memurlarının tam bir Roma eğitimi almalarını güvence altına alacaktı. Yani eski ve kadim Roma metinlerine dönülecekti. Bu yapılanlar Romalı putperestler için iyi olsa da İsa'nın takipçileri için başlangıçta iyi olmadı tabii ki. Daha sonra bu iyi bir şey evriliyor. Yasak çok tanrıcıların iyi bir eğitim alabileceğini garanti ederken aynı zamanda imparatorluktaki Hristiyanların eğitim alacakları anlamına da geliyordu. Eğitim alacakları anlamına mı geliyordu? Hayır, kötü eğitim alacakları anlamına geliyordu. Çok tanrıcılar iyi eğitim alacakken bu Hristiyanların kötü eğitim alacağı anlamına geliyordu. Bir kere Hristiyanların çoğu çocuklarını eski Roma dinine göre yetiştirilecekleri Bir okula göndermeyi reddediyorlar haliyle. Bunun yerine Hristiyan yazarlar kendi okullarında öğretilmek üzere kendi edebiyatlarını yaratmaya koyuluyor. Musa'nın ilk 5 kitabı altılı dizelere dönüştürülüyor. Yani Hristiyanlığa evriliyor. İncil Platon'un diyalogları biçiminde yeniden yazılıyor. Bu edebiyatın çoğunluğu o ana kadar kötüydü tabii ki. O anda da kötüydü yani. Neredeyse hemen kayboldu bu yüzden. Çünkü kalıcı ve yerleşik değildi. Tamamen taklit üzerine yapılmış bir şeydi. Ve çok azı geriye kaldı. Az önce yasağın başlangıçta Hristiyanlar için iyi olmadığını söylemiştim ya. Görüleceği üzere böyle bir engelleme sonrası kendi kültürlerini yaratmak için daha yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Evet, ilk aşama için taklit üzerinden giden bir yoğun çaba var. Ama bu ilerideki büyük edebiyat için epey iyi bir çıkış noktası bence. Öyle bir şeye sebep olmuş gibi görünüyor kişisel değerlendirmeme kalırsa. Şey gibi, insan zorlandığı noktalarda kendini geliştirmeye çalışır ya, işte aşırı konforlu bir ortamı değiştirmek istemez ve geliştirmezsiniz sonuçta, buna çaba harcamazsınız. Niye yapasınız ki, zaten konforludur. İşte tam da bu zamanla işte tam da bu da zamanla insanı tembelleştirir. Böyle bir şey. Zorlanırsınız, yeniliğe mecbur kalırsınız ancak. Yani ne demiştik? Düşmanlığı nedeniyle kendince yaptığı Hristiyanlığı engelleme çabaları Julianus'un özünde hiç karşılaşmayacağı Gupta ve Jin hükümdarlarına benzediğini gösteriyor aslında. Çünkü onlar gibi özgürlükçü olmasa da onlar gibi Julianus da bir muhafazakar. Şanlı Romalı geçmişini geri getirmek istiyordu. Bu yüzden muhafazakar olarak nitelendirebiliriz. Romalı ile Romalı olmayan arasında kesin bir çizgi çekmek istiyor Julianus. Ve Julianus Constantinus'un imparatorluğu inanca göre tanımlama kararı nedeniyle ortadan kalkan tırnak içerisinde Romalılık kavramını geri istiyordu. <laughs> Verin bana ona köpekler diyordu adeta. <laughs> Böyle bir saldırganlık bekliyorum ben ondan. Öyle bir tipe benziyor. Yalnızca Hristiyanlara karşı değil tabii ki bu tutumu. Aynı geleneği paylaşmayan veyahut paylaşmak istemeyen herkese karşı Roma uygarlığının şanını yeniden parlatmak istiyordu. Yani kendi dünyasını veyahut da yönettiği dünyalı Romalı olan ve olmayan şeklinde ayırmıştı. Ya Romalısınız, ötesi de onun umurunda değil. Yani anlaşılacağı üzere durum bu. 358'de pagan retorik hocası Libanius ona çok iyi biliyorsun ki eğer birisi edebiyatımızı söndürürse barbarla da aynı düzeye ineriz. Barbarlarla barabar barabar <laughs> çok pardon. Burayı tekrar okuyacağım. <laughs> 358'de pagan retorik hocası Libanius ona çok iyi biliyorsun ki eğer birisi edebiyatımızı söndürürse Barbarlarla aynı düzeye ineriz diye yazmıştı. Ezberimden kaçmış, yazım hatası yapıyorum. <laughs> Diye yazmıştı. En nihayetinde işte edebiyatı olmamak demek geçmişi olmamak demekti sonuçta. Geçmişi olmamak da barbar olmak demekti. Julianus'a göre Hristiyanlar hem barbar hem de ateistti. Çünkü edebiyatları yoktu ve Roma tanrılarına inanmıyorlardı. Ateist tanımına bakar mısınız? Bakar mısınız o dönem için? Yani zibilyon tane tanrıya inanmamak ateist tanımı. Değişik bir şey. Ama klasik durumlar, yani bunlar klasik durum, her yerde böyle ve sürekli aynı şeyler yaşanıyor. Sürekli aynı süreç işliyor tabii ki. Herkes kendinden olmayanı hor görüyor, görmeyen de mecburen hoşgörülü davranıyor. En azından devlet yönetimi için söz konusu durum bu şekilde işlemiş ve işlemeye devam ediyor. Devamında Julianus koyduğu yasaklardan sonra Hristiyanların kiliseleri etrafında daha da sıkıya bağlandığını görüyor ve bu birleştirici güç ile rekabet etmek istiyorsa sönmekte olan Romalı dininde yenilik yapmanın gerekli olduğunu anlıyor. Bu yüzden iki strateji izliyor. Birincisi Hristiyan kilisesinin veyahut da işte neyse en yararlı unsurlarını Roma dinine katmak üzere çalıyor. İşte çal babam çal, bir sen kalmıştın zaten, bir Hristiyanlar çalsın, bir sen çal. Oh. Ayrıca Hristiyan kilisesinin en uzaklardaki cemaatleri bile bir arada tutmakta çok başarılı olan hiyerarşisini inceliyor ve Roma rahiplerini de bu yolla yeniden örgütlüyor. Romalı rahiplere Roma tanrılarına tapınmayı popüler Hristiyan ayinlerini örnek alarak yapmalarını emrediyor. Tanrılar hakkında vaazlar verilmeye ve Roma ritüelleri şarkılı uygulanmaya başlıyor. Müzikli veyahut da. Jüpiter'e tapınma İsa'ya tapınmaya benzemeye başlıyor yani. Aynı zamanda aslında Hristiyanlık ayinleri de önceki inanışların uygulamalarına benziyor tabii ki. Muhtemelen bu benzerlikler insanlara geçmişlerinin korunduğunu göstererek yeni şeye geçmeye, yeni şeye çekme çabasıydı. Her daim işe de yaramış görüldüğü üzere. Öyle işte Julianus kardeşimizin ikinci stratejisi daha inceydi. Tamam aslında çok çakalcaydı ve adiceydi. Nikaya Arius tartışmalarının çeşitli safhalarında Arius tarafında yakalanıp aforoz edilen tüm Hristiyan kilise adamlarının geri dönmelerine izin verdi. Nikaya'dan kastımız İsa'nın tanrısal özlü olduğuna inanmak. Yaptığı çakallığa bakar mısınız? Bunu yapmasının sebebi Nikaya Arius karşıtlarını ve bu insanları bir araya toplamasının sebebi bu iki mezhebin beraber olamayacaklarını bilmesiydi ve kuşkusuz ciddi din bilimsel tartışmalar çok geçmeden başlayacaktı. Bunlar Konstantinus'un yöntemlerinin tam tersiydi bakacak olursak. Julianus Hristiyanlığın birleştirme değil, bölme gücüne yatırım yapıyordu anlayacağımız üzere. Tüm bunların karşılığında bileğinin hakkı alnının teriyle dönek Julianus lakabını kazanıyor. Helal olsun gerçekten. Julianus bu lakapla eski Romalılık fikirlerini diriltmeye çalışırken bir yandan da siyasi sorunlar onu barbarların Romalı ayrıcalıklarını tanımaya zorlamıştı. Aynı anda hem doğuda Şapur hem de kuzeyde istilacı Germen kabilelerle savaşamayacağı için Germen kabilelerden Franklara Feodorati, yani Roma yurttaşlarının haklarının birçoğuna sahip Roma müttefiki olarak Kuzey Galya'ya yerleşme izni vermek zorunda kalıyor. Mecburen. İşte bu Franklar yani Fransızlar da mı bir yeri istila ederek yerleşmiş? İlginç. Acaba bunlar hangi yetim Romalıları kıydı? Bilmiyorum. Şaşırdım açıkçası. <laughs> Ne demiştik? Bir süre sonra bir süre geçmesinin ardından Frank tehdidi savuşturulunca Julianus bir Pers seferi başlatıyor. 363'te yalnızca Romalılar değil, Gotlar, yani Konstantinus'un zamanından beri Feodorati olan Germen kabileleri ve Şapur'dan omuz kırmasının öcünü almak isteyen Araplardan oluşan 85 bin adamla doğuya yürüdü. Tam rakam bu değil tabii ki. Yuvarlama bir sayı bu. Aslında buna büyük bir ordu demek daha doğru. Öyle. Ayrıca yanında Konstantinus'un götürmeyi planladığı papazlar ve tapınaklar yerine geleneksel kahinler ve Yunan filozoflar da götürdü. Bu iki grup aralarında anlaşmazlığa düşerek işleri zorlaştırıyor. Kahinler kehanetlerin kötü olduğunu ve ordunun çekilmesi gerektiğini söyledi. Ama filozoflar böyle hurafelerin mantıksız olduğunu düşünerek zıttı karşılık veriyor. Tabii ki kendinden emin liderimiz Julianus da ardına bakmadan başladığı işe devam edip lehine bir sonuç almak istemiş. Bakalım ne olacak? Öyle bir sonuç alabilmiş mi? Tam gaz ilerleyip Pers sınırına geldiğinde Kuvvetlerini ikiye ayırıyor. 30 bin adamını Dicle boyunca güneye göndermiş. Kendisi de adamlarının geri kalanıyla ve nehrin Roma topraklarında kalan kıyısında inşa edilip aşağı götürülen gemilerle Fırat'tan aşağıya doğru inmiş. Planı Dicle'nin doğu kıyısında Bağdat'ın 35 kilometre güneyinde bulunan Pers başkenti Ktesifon'da, yani bugünkü adıyla Tizbon'da birleşmek ve Persleri kıskaca almakmış amacı. Ama kendileri bir güzel ayvayı yiyor tabii. Hiç bekledikleri gibi bir sonuç alamıyorlar. Ammianus'a göre Roma filosu şaşırtıcı bir manzaraydı. Çok büyüktü çünkü. Filo 50 savaş kalyonuyla gıda ve köprü inşa malzemesi taşıyan 1000 destek gemisinden meydana gelmişti. Yaklaşan ordusunun Julianus'un yaklaşan ordusunun boyutlarından endişelenen Şapur bir önlem olarak başkentini terk ediyor. Bu yüzden Julianus geldiğinde kralın gitmiş olduğunu görüyor. Bu Perslerin genel taktiği saldır ama sana saldırılınca kaç ki karşı taraf saldırıyı kazansa bile kazanç boş ve anlamsız bir kazanç olsun. Sonuçta devletin merkezi taşınmış. Böylece kazandığınız yer boş bir başkent oluyor. Daha fazlası değil. Ve dolayısıyla bu anlamsız bir şey. Ama taktiği uygulayan için çok da etkili bir şey tabii ki. Bakalım öyle mi olmuş? Julianus'un ordusu olumsuzluklara rağmen gene de durmayıp direnerek Dicle üzerine doğu kıyısına geçmek üzere köprüler inşa ediyor ve Ktesifon'u kuşatıyor. Kuşatma uzadı da kuşatma uzuyor tabii ki yani. Uzadı da uzuyor o dönem için. O dönemde savaş sırasında <laughs> o dönemde neyse bir genel bir şey oldu pardon. Yapılan kuşatma uzuyor demiştik. Şapur hareketin uzağında güvende olan imparatorluğun uzak köşelerinden ilave adamlar ile müttefikler topluyor ve kuşatma ordusuyla savaşmak üzere geri dönüyor. Güçlü ve birleşmiş bir orduyla karşı karşıya kalan Julianus Dicle boyunca yukarı doğru çekilmek, yol boyu savaşmak ve adamlarını hayatta tutmak zorunda kalıyor. Savaşla ilgileneceğine hayatta kalıyor. Yani önce aç karnınızı doyuracaksınız, sonra sanat yapacaksınız. <laughs> Ve tabii ki Julianus bu durumda çok zorlanıyor. Çünkü Persler yolları üzerindeki tüm tarlaları ve depoları yakmıştı. Zarar vermişler arazilere. Yani şey diyor, öyle acıksanız, acıkırsanız bokunuzu yiyin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bu savaşı ben kazanacağım diyor. Siz de defolup gideceksiniz. Gerisin geri giden Julianus'un ordusunun çekilmesi tüm ilkbahar boyunca sürüyor.
Yaz başında Romalı askerler kendi topraklarına daha dönmemişti. Açtılar, yaralıydılar ve onları izleyen Persler tarafından sürekli taciz ediliyorlardı. Dertleri geri dönerken de bitmemiş, yenildikten sonra da bitmemiş. İyice yenilmeleri lazımmış. <laughs> Dönüş devam ederken 1 Haziran günü gene bir Pers pususu sırasında Julianus karnına saplanan bir Pers mızrağıyla yaralanıyor. Onu kampa taşıyorlar. Kan kaybından yavaş yavaş ölüyor Julianus. Yabancı bir düşmana karşı savaş alanında ölen yalnızca 3 Roma imparatorundan biri de Julianus'tu. Diğer ikisi Valerianus 260'ta Persia'da Perslerle savaşırken ölüyor. Ve Decius da Gotlarla savaşırken ölüyor 251'de. Yine burada da orduyla birlikte olan Ammianus Marcellinus güzel, klasik bir ölüm anlatır. Kaderine boyun eğen Julianus ölene kadar iki filozofla beraber oturup şey yapmış. Ruhun asaleti üzerine bir sohbete girmiş. Ammianus Marcellinus'un anlattığına göre. Hristiyan tarihçi Theodoretos ise Julianus'un acı içinde "Ey Celileli sen kazandın" deyip <laughs> geç de olsa İsa'nın gücünü idrak ederek öldüğünde ısrar eder yazdıklarında. Burada İsa'nın Celileli olmasına atıf yapmış. Ey Celileli şeklindeki kayıtla. Ammianus'un anlatısı daha olası görünse de belki de diğeri gerçekti. Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Eskinin tatlılığı biraz da buradadır zaten. Bir merkeziniz var ama bu sınırlar koymayan ve sınırsız olasılığa kapı aralayan bir merkez. Buradan yola çıkıp her yere gidebilirsiniz ne kadar. Tarih çok güzel bir şey. <laughs> Tabii bunu çok fazla hikayeciliğe vurmamak lazım. Makale ve bilimsel bir metin yazıyorsanız. Subayları Julianus'un ölümünün ardından bir süre tartışıp düşündükten sonra generallerden birine vakur ve iyiliksever biri olan Jovianus'a imparatorluk kaftanı giydiriyorlar ve imparator ilan ediyorlar. 33 yaşındaki Jovianus elbette ki bir Müslümandı. Şaka şaka. Hristiyandı. Kur'an-ı Kerim'in inmesine daha çok var biliyorum. <laughs> Jovianus ile birlikte artık imparatorluğa Hristiyan imparatorlar hükmedecekti. Putperestlik finito. Eski Roma dini Roma sarayına bir daha egemen olmayacaktı. Ama tabii ki bu durumun tarafların arasında çatışmanın bittiği ve Ya, tabii ki bu durum tarafların arasında çatışmanın sona erdiği anlamına gelmiyor. Artık savaş yer altına indiriliyor ve gizli bir şekilde yürütülüyor. Yeni Hristiyan İmparator Jovianus pragmatist birisiydi. Dövüşmek yerine tacını giydi ve Şapur'la bir görüşme talep etti. Sonunda imzalanan antlaşma veyahut da Roma ordusunun huzur içinde geri dönmesini sağladı. Bunun karşılığında Jovianus, Perslere bugün Mardin'de bulunan Nisibis Kalesi'nde dahil olmak üzere Dicle'nin doğusundaki tüm Roma topraklarını vermeyi kabul etti. Nisibis Roma sınırına karşı Pers saldırılarının merkezi olacaktı. Anlaşma yapıldıktan sonra Jovianus komutasındaki ordu ana yurttaki Romalıların kızgınlık ve aşağılanmasını göğüslemek üzere aç bilaç batıya doğru ilerliyor. Haliyle Roma veyahut da Bizans halkı antlaşmanın utanç verici bir yenilgi olduğunu düşünüyor. Ve Julianus'un cesur ve felaket dolu seferi için kabul edilemez bir sonuç olduğunu belirtiyorlar bu anlaşmanın ve getirilerinin. Jovianus anlaşmadan sonra Konstantinopolis'e hiç dönmüyor. Perslerle anlaşma sağlayıp toprakları verdikten sonra Roma topraklarına girince Antiochia yani Antakya kentinde mola veriyor ve bir arayol tasarlamaya koyuluyor. Bu sırada önceki imparatorun yaptıklarını iyileştirmeye çalışıyor bu sevimli imparatorumuz. Julianus'un Hristiyanlık karşıtı tüm fermanlarını iptal etti ve Roma dinine karşı aynı derecede kısıtlayıcı fermanlar koymadı ve dini hoşgörü ilan etti. Aslında kendisi Hristiyandı ve bir Nikaya amantüsü yani tanrısal özlü bir İsa'nın taraftarıydı. Ama imparatorluk siyasetinin merkezinden dini çıkartmaya karar vermişti bir kere. Yapacaktı bunu. Bakalım yapabiliyor mu? Hadi bakalım yapabiliyor musun? <laughs> Hristiyan, Yunan, Romalı herkesin tapınmada ve yönetimde yer almada eşit haklara sahip olabileceğini söylemişti ve bunu sağlamaya çalışıyor. Kral adammış vallahi ya, özgürlükçü, süper. Ama laiklik çabasında geç kalınıyor tabii ki. Artık Hristiyanlık güç kazanmış ve bunu silip atmak mümkün değil. Aslında buna da gerek yok zaten. Çünkü Konstantinus ile birlikte dini ve siyasi meşruiyet, yani hükümdarlık için dini ve siyasi iddia imparatorluğun merkezinde iç içe girmişti.
Eğer çok güçlü, dediğim dedik, yumruğunu masaya vuran ve karizmatik bir imparator iseniz, burada demek istediğim astığım astık, kestiğim kestik değil. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet gibi birinden bahsediyorum. Julianus güç olarak böyle bir adamdı. Anlayış olarak değil. Jovianus ise Fatih'in babası nazik ruhlu 2. Murat gibiydi. Eğer Fatih gibi olsa hem iktidara tutunup hem de dini hoşgörü ilan edebilirdi. Ama Jovianus'un karizması Perslerle onur kırıcı antlaşma nedeniyle zaten zayıftı. Bu antlaşma karizmasını yerle bir etmiş. Biliyoruz ki 2. Murat da birçok antlaşmayla toprak verip barış sağlama yoluna gitmiş zamanında. Artık Jovianus ya da herhangi bir imparatorun iktidarda kalabilmek için tek umudu dini kullanıp iktidarının merkezi olarak katı bir dini gelenekselcilik kurmaktı. İktidarını buna göre yönlendirmek zorundaydı artık imparatorlar. Jovianus'un bunu yapmayı reddetmesi adeta kendi kafasını sıkmak ve hiç karizmasının olamayacağı anlamına geliyordu. Kendi kafasını sıkmış. Çünkü artık moda Hristiyanlık. Başka çaresi yok. Buna göre davranmak zorundasınız. 364'te imparatorluk tahtına çıkmasından kısa bir süre sonra, yani 8 ay sonra pıtı pıtı Doğu başkentine doğru ilerlerken çadırında ölüyor. Bu ölüme dair epey farklı söylemler var, kayıtlar var. Birçok şey yazılmış. İşte kötü yakılmış bir sobanın dumanından mı dersiniz, hazımsızlıktan mı dersiniz veyahut da başı şiştiği için ölmekten mi dersiniz? Birçok şey yazılmış bunun gibi. Ammianus ise bu ölüm hakkında ölümü üzerine hiç soruşturma yapılmadı der. Roma tahtı bir sonraki adaya sonuna kadar açılmış yani artık. Daha önce farklı mıydı? Aslında değildi. Öyle belki de radikal Hristiyanlar tarafından öldürülmüştür. Bilemeyiz. <laughs> Olabilir. Öyle konunun burada sonuna geldik. Umarım keyifli bir dinleti olmuştur. Kendinize çok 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 dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.